O gün küçük Mira 6 yaşına girecekti. Sabah erkenden kalkıp kırmızı elbisesini giyip en sevdiği kelebekli tokasıyla saçlarını bağlamış, evde kahvaltıyı hazırlayan annesinin yanında heyecanla hopluyor, bazen birkaç kaseyi sofraya koyuyor, sonra tekrar hoplayıp zıplamaya devam ediyordu. Kahvaltıdan sonra iki ablasıyla birlikte çiçek toplamak için dışarı çıkacaklardı. Çünkü Mira doğum günü için evdeki her saksıyı çiçeklerle donatmak, parti için gelecek arkadaşlarına güzel bir ambiyans yaratmak istiyordu. Kahvaltıdan sonra iki ablasıyla birlikte evden çıktı. Yakınlarda bolca çiçek bulabilecekleri orman vardı. Mira ve ablaları birbirlerinden çok uzak olmayacak şekilde ormana dağıldı. Çiçek toplamaya dalmışken ormanın biraz içerisinden bir ses duyuldu. Sanki biri Mira'ya ismiyle sesleniyordu. Biraz etrafına bakındı fakat bir şey göremedi. Bir süre sonra sepetlerinde epeyce çiçek birikmişti. Fakat Mira daha fazla çiçek istiyordu. Ablaları yorulduklarını, biraz oturup dinlenmek istediklerini ama isterse kendisinin biraz daha çiçek toplayabileceğini söylediler. Ablaları sohbete dalmışken Mira onlardan biraz uzaklaşmış çiçek arıyordu. Birden o sesi tekrar duydu. Evet, biri Mira'ya adıyla sesleniyordu. Merakına yenik düşen Mira, biraz ürkek ve yavaş adımlarla sesin geldiği yere doğru yürümeye başladı. Önüne bir tümsek çıktı. Üzerinden etrafa bakınmak isterken ayağı kaydı ve tümsekten aşağı doğru yuvarlanıverdi. Korkudan gözlerini sımsıkı yummuştu. Mira biraz gözlerini araladı ve karşısında gördüğü şeye inanamadı. Rengarenk yaprakları olan, etrafa ışıltılar saçan bir papatyaydı bu. Mira adeta büyülendi. Onu koparıp annesine ve ablalarına göstermek için can atıyordu. Elini papatyaya uzatmışken birden "Sakın!" sesi yükseldi papatyadan. Mira şok olmuştu. Bir çift göz ona bakıyordu. Korkuyla "Sen de nesin böyle?" dedi Mira. "Gördüğün gibi ben bir papatyayım. Ama bitkiler konuşamaz ki. Sen nasıl konuşabiliyorsun o halde?"
Papatya anlatmaya başladı. Çok önceden bu ormanda iyi kalpli, sevecen bir ormancı yaşarmış. Ormandaki tüm ağaçları budar, hayvanları korur, yaralarını iyileştirir, çiçekleri sularmış. Fakat bu ormanda kendisini çok yalnız hissediyormuş. Bir gün bir büyücüye gitmiş ve kendisine bir arkadaş verip veremeyeceğini sormuş. Büyücü kadın, "Tabii olur. Fakat her şeyin bir bedeli var. Bu bedeli ödemeye razı mısın?" diye sormuş. Ormancı, "Ne bedeli?" demiş. Büyücü bedelin ne olduğunu söyleyemeyeceğini, kendisinden istenen her iyiliğin yanında ödenmesi gereken bir bedelle geldiğini, eğer hala istiyorsa ona bir arkadaş verebileceğini söylemiş. Ormancı bu anlaşmayı kabul etmiş ve kulübesine dönmüş. Sabah gün ışığıyla kalkıp kulübesinin önünde beni görünce şok olmuştu, diye devam etti papatya. Peki, dedi Mira, sen şaşırmadın mı? Yani hep böyle miydin? Ormancının söylediğine göre beni toprağa kendi elleri ile ekmiş, sulamış, büyütmüş. Ben bunları bilmiyorum ama. Sanki hep buradaymışım ve hep bilincim varmış gibi hissediyorum. Fakat ben ilk kez o gün tanıştım ormancıyla. Ormancının söylediğine göre büyücünün bahsettiği bedel benmişim. Çok iyi dost olduk fakat ben bir insan değil, bir papatyayım. Onunla sohbet etmek dışında hiçbir şey yapamam. Bir zamandan sonra ormancı kulübeye gelmemeye başladı. Duyduğuma göre kasabadan bir kadına aşık olmuş. Beni zamanla unuttu gitti. İşte ben de tam şu anda burada yapayalnız bir şekilde boş kulübeye bekçilik yapıyorum. Mira, papatyanın haline çok üzülmüştü. İyi de büyücünün bahsettiği bedeli ormancı ödemiyor ki. Sen ödüyorsun. O şu an aşık olduğu kadınla birlikte güzel bir hayat sürüyor. Sen ise burada yapayalnızsın. Bu böyle olmaz. İzin ver de seni buradan alıp evime götüreyim. Bahçede çok güzel bir köşe var. Manzarası şahane. Hep birlikte mutlu bir şekilde yaşarız, dedi papatyaya. Papatya biraz düşündü. Mira çok iyi kalpli, çok tatlı ve çok sevecendi.
Ailesi de böyledir diye düşündü. Tamam, olur. Ben de sizinle yaşamak istiyorum. Buradan çok sıkıldım. Derken Mira papatyanın sesini boğuk, anlaşılmaz ve kesik kesik duymaya başladı. Sonradan ne dediğini anlayamıyordu. Bir yandan birileri Mira, Mira diye sesleniyordu. Papatyanın sesi iyice duyulmaz olmuştu. Mira birden gözlerini açtı. Yerde uzanıyordu. Ablaları telaşlı ve korkmuş yüz ifadeleriyle Mira'nın başında ona bakıyordu. Ne olduğunu anlayamamıştı. Biraz önce papatya ile konuşmuyor muydu? Şaşkın şaşkın ablalarına baktı. Ne olduğunu sorduğunda ablaları Mira'ya tümsekten aşağı yuvarlandığını, başını taşa vurduğunu ve bayıldığını söyledi. Ablaları çok korkmuştu. Sürekli iyi misin deyip duruyorlardı. Mira sakince yerden kalktı. İyiyim ama çok ilginç, rüya gibi bir şey gördüm. Resmen gerçek gibiydi. Rengarenk, parıl parıl bir papatya vardı ve benimle konuşuyordu. Gerçek olmamasına çok üzüldüm, dedi. Başını vurduğun için bayılmışsın. Halüsinasyon görmüşsündür, dedi ablası. Herhalde, olabilir, dedi Mira. Başım çok ağrıyor. Bir daha sözümüzden çıkmaman gerektiğini iyi anlamışsındır. Hadi gidelim. Annem bizi bekliyordur, dedi küçük ablası. Mira, haklısın abla. Bir daha sizi dinlememezlik etmeyeceğim. Hadi gidelim, dedikten sonra yerdeki papatyaya takıldı gözü. Tıpkı rüyasındaki gibiydi. Rengarenkti. Işıl ışıldı. Heyecanla işte bu, işte bu diye bağırdı Mira. Rüyamda konuştuğum papatya bu. Ablaları şaşırmıştı. Ablacığım, ne olur bu papatyayı da alalım, dedi Mira. Ablaları kabul etti ve papatyayı kökleriyle bir topraktan çıkarıp hızla eve döndüler. Mira o gün doğum gününde çok eğlendi. Arkadaşlarıyla oyunlar oynadılar. Herkes Mira'nın topladığı çiçeklere hayran kaldı. Ama en çok da bahçedeki en güzel manzaraya sahip rengarenk papatyaya hayran oldular.